Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar yaklaşık 5-6 gün önce atmış olduğum turnuva duyurusunun, yani daha doğrusu turnuva videosundaki şartların değiştirilmiş versiyonlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şartlar çoğu kişiye ağır gelmişti arkadaşlar ki yorumlarda zaten buna rastlamamak mümkün değil. Şimdi arkadaşlar biliyorum turnuvaya katılmak isteyen çok kişi vardı. Yani çok kişi olacak. Ve kontenjanda 40 kişi ve şimdiye kadar 6-7 kişi falan arkadaşlar bu şartları sağladı. İlk videodaki şartları. İlk videodaki şartlar neydi arkadaşlar? 45 ile 144 arası bir FPS alman, 250 saat üzeri oyun deneyiminin olması, 70 level üzeri olmak, Türk olmak ve gün içerisinde aktif olmaktı arkadaşlar. Bu şartlar çoğu kişiye arkadaşlar nasıl söyleyeyim sizlere, ağır gelmiş. Yani tutmamış diyeyim ben size bu şartlar. Çoğu kişi bu şartları sağlayamadı. Bu yüzden ben de dedim ki bu şartları ben değiştireyim ki zaten iki tanesini falan değiştirdim. Burada en zorlayıcı olan iki tanesini değiştirdim. Birincisi, yani birincisi demeyeyim, değiştirdiklerimin ikisi de oyun deneyimiyle alakalı. Şimdi arkadaşlar şartlarımızda oyun deneyimiyle alakalı olan ne vardı? 70 level üzeri olmak ve 250 saatin üzerinde oyun deneyiminin olmasıydı arkadaşlar. Yeni şartlara baktığımızda ise arkadaşlar bu daha demin saydığım iki şartın değiştirilmiş versiyonları. 100 saatin üzerinde oyun deneyimi olması. Bakın 100 saat cidden çok az arkadaşlar. Bir oyunu 3 ay bile oynasanız 100 saati geçiyorsunuz ya. Bu sefer yani gerçekten tepki göstermeden şu turnuvaya bir katılın arkadaşlar. Şimdi 100 saat değilim abi, ben 50 saatim. Kardeşim 50 saat nedir biliyor musun? 50 saat 2 gün. 2. 2 gün. Toplamda 2 gün demek. Lan ben senin toplamda 2 gün oynadığın oyunu ben seni niye turnuvaya alayım değil mi? Akıl kârı mı arkadaşlar? Bir düşünür müsünüz? Biraz empati yapın. Alır mısınız ya? Almazsınız değil mi? Daha 2 günlük oyun deneyimi var. Yani ben güne hesaplıyorum yani bir iki gün boyunca akşama kadar oynamış demiyorum ben size. Bu kadar ya. Telefonu eline aldığın zaman bir oyunu en az 2-3 saat oynarsın. 50 saat nedir abi? 2 ayda biri biriktirilir bak. 50 saatlik oyun deneyimi diyor. Ben buraya 100 saat koydum ki biraz daha böyle ufacık böyle hafif prolukların başladığı zamanlar, hafif iyi oynamaların başladığı zamanlar yani bu 100 saat.
Şimdi bir de 30 level olma meselesi var. Diyeceksiniz ki aa ben 30 level nasıl olacağım, 30 level olamam onu falan fişman. Arkadaşlar bakın 30 level de cidden az az. Bakın ya bu oyunda level atlamak kadar kolay bir şey var mı arkadaşlar ya? Bana bir söyler misiniz? Bir oyun tek bu oyun için geçerli değil. Tüm oyunlarda level atlamak kadar kolay bir şey yok ya. Cidden kolay bir şey yok arkadaşlar. Bakın geçen videonun şartlarında ne dedim? 70 level'ın üzerinde olmak. Burada 30 level aga, 40 level düşürdüm ya. 40 40. Daha ne istiyorsunuz abi ya? Neredeyse yarısından fazlasını düşürmüşüm. %60 %70 civarını. Yapacak bir şey yok yani artık. Bu şartları da sağlamıyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçekten kesinlikle yani proluk yolunda bir ilerleme falan şu ana kadar kaydetmemişsinizdir demek. Çünkü 100 saat ve 30 level olmak gerçekten çok kolay. Ben bunu belirteyim dedim yani arkadaşlar, tamam mı? Ha bir de şu olay vardı. Benim Discord adresimi bulamayanlar olmuş. Arkadaşlar ben ekrana ne yazdım? Vortex eSport bir tane çizgi var. O çizgiyi yapmak zorundasınız. Bir boşluk bırakıyorsunuz. O çizgiyi koyuyorsunuz. Bir boşluk daha bırakıp benim ismimi büyük harflerle <laughs> hepsi büyük olarak Lynx yazıyorsunuz. Benim ismimin İngilizce okunuşu bu. Ondan sonra hiç boşluk bırakmadan bir tane hashtag işareti bırakıyorsunuz. Kare diyeyim ben size, kare. Biliyorsunuz o tuş telefonlarda falan var. Bırakıp 10 11 bu kadar ya. Ha şimdi diyecek bir saniye bir saniye dur, lafı karıştırmayacağım. Ondan sonra istek atıyorsunuz. Ama geri mesaj falan atmıyorsunuz yani. Arkadaşlar bakın sadece istek atın demiyorum. İstek atın. Orada zaten benim üstüme bastığınız zaman mesaj gönder falan fişman var. Ona basıp mesaj gönderin abi ya. 1000 tane istek geldi diyelim. Ben bunların hangisi turnuvaya katılacak, hangisini nasıl belirleyeceğim? Bu yüzden istek attıktan sonra bir de şey yapın arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim sizlere? İstek attıktan sonra mesaj gönderin. ID'm şu, profil fotoğrafım şu. Yani bunları ben size söylemeyeyim, anladınız mı? Bunları ben size söylemeyeyim yani. Profilini at kardeşim falan demeyeyim. Siz atın profili arkadaşlar. Ben oradan kura ile çekim yapacağım. Bakın şimdiye kadar almış olduğum 5-6 kişiyi bir kenara itliyorum. Onlar gerçekten iyi oyuncular yani istatistiklere baktığınız zaman. Şimdi size şunu söyleyeyim ben. Arkadaşlar eğer bu şartları sağlıyorsanız en düşük koşullarla konuşacağım. 111 saat oyun deneyimin olsun diyelim. En düşük koşullarda konuşuyorum. 35 levelsin falan diyelim. Ve herhangi bir FPS oyununda daha önce hiçbir deneyimin yok.
Bunu düşündüğümüz zaman benim arkadaşlar bu turnuvaya önceden aldığım 5 kişi var ya, içinizden geçer. Yani çok ciddi konuşuyorum yani. Gerçekten içinizden geçerler. Yani bunu da söyleyeyim dedim yani. Şimdi sırf turnuvanın kontenjanı dolsun diye söylüyorum yani. Yoksa benim takipçim 1000-2000 civarında olsaydı turnuvayı rahat bir şekilde profesyonel şekilde oynayan oyuncularla doldurabilirdim. Fakat takipçilerim az olduğu için bu şartları sağlayan fazla kişi yok arkadaşlar. Bu yüzden de şartları düşürmek mecburiyetinde kaldım. Fakat tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bu 5 kişi cidden içinizden geçer ve şöyle bir şey yapacağım. Mesela arkadaşlar herkesi takımlara, hani takımlara böleceğiz ya böyle. Herkesin böyle istatistikleri birbirine yakın oyuncularla aynı takımda olacak. Mesela ben seçtiğim 5 kişi var ya, turnuvaya kaydettiğim 5 kişi. O 5 kişi arkadaşlar tamamen full bir takım olacak. Kendileri bir takım olacak. Zaten yine içinizden geçerler. Bir takım olacak. Diğer böyle nasıl atayım, 50 level'lar, 50 lan söylemedim ya. 50 level olan arkadaşlar bir takımda olacak. Böyle 20-30 leveller bir takımda. Diğerleri bir takımda falan. İstatistikler böyle yakın olan kişiler takımlara bölünecek. Yani böyle olacak çünkü adil olmaz. Mesela nasıl söyleyeyim? Karşı ha, bir saniye ya, dilim dönmedi, bir dakika arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Ben böyle 300-400 saat oyun deneyimi olan bir arkadaş ile 50 saat yok 100-112 saat oyun deneyimi olan arkadaşı aynı takıma koymam. Bir, pro olan adam kanser olur. Takımı taşımaktan yorulur. İki, zaten diğer oynamayı bilmediği için fazla. Bakın kesinlikle laf atmıyorum burada aranızda bu level ve saat aralığında olanlara. Sadece yani gerçekleri konuşuyorum arkadaşlar. Gerçekleri konuşmak o kadar da şey bir durum değil. Üstünüze alınacak bir durum değil. Gerçeği söylüyorum ben. Diğeri de oynamayı tam bilmediği için kolayca vurdur. Diğeri de taşır. Bu yüzden aynı level aralığında olan kişileri aynı takımlara koyacağım. Bu seçtiğim 5 kişi aynı takıma, diğer şeylere, diğer katılımcıları ise farklı takımlara. Böyle böyle. Herkes seviyesi olan takımla birleşecek arkadaşlar. Yani takım olacak. Ve şimdi aranızda tekrardan soranlar olacak. Onu da cevaplayayım. Turnuvanın işleyişi falan bu hani vardı ya, birinci elemeler, birinci tur falan, final, yarı final. Onların o şeyleri değişti mi diye soracaksınız. Hayır, değişmedi arkadaşlar. Aynı kuralı devam edecek. Yani eğer o videoyu izlemeyen arkadaşlar varsa da izleyebilirler. Linkini açıklamaya, sabit yoruma koyarım. Videonun şu bitişindeki outro'ya da koyarım arkadaşlar. Outro'ya.
Böyleydi yani, bu video böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi şu an tekrardan ekranda gördüğünüz Discord adresine büyük harfle V yazıp Vortex, Vortex'in V'si büyük. Bir boşluk büyük E tire E sport, işte o görüyorsunuz zaten şu anda. Boşluk çizgi boşluk kendi adımı Lynx'i yani LYNX arkadaşlar. Hepsi büyük harflerle yazıp boşluk bırakmadan hashtag yani kare işareti bırakıp 10 11 yazıp istek atıyorsunuz ve sonrasında bana mesaj gönderiyorsunuz arkadaşlar. Zaten ben sizin isteğinizi kabul etmesem bile bana mesaj gönderebiliyorsunuz. Ben de böyle arkadaşlık isteği kabul etmesem bile bana mesaj gönderebiliyorsunuz. Biliyorsunuz bazı kişilerde arkadaşlık isteğinizi kabul etmediği zaman mesaj gönderemiyorsunuz. Fakat bende o özellik açık değil. Bana arkadaş eklemesem bile, ben size arkadaş eklemesem bile bana mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da tekrardan söyleyeyim dedim. Dediğim gibi benim söylememe gerek bırakmadan hemen FPS'inizi, ekran kaydı olur veya ekran görüntüsü olur. FPS'inizi bana atıyorsunuz. Bir de profilinizi ve ID'nizi atıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar yapmanız gereken. Bu video bu şekildeydi. Dediğim gibi turnuvanın sadece 2 tane maddesi değişti. Diğerleri hala aynı. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.
Yeah. Yeah. Benz Cooper this motherfucker. Yeah.